Günüyle emekli oluyorum.
Arkadaşlar bize geçebilen, beni geçebilen varsa yorumlara gelsin.
üç bin altı yüz, üç bin sekiz yüz, dört bin prim günde emekli olanla aynı maaşı alıyorum. Bunun da neresinde adalet var?
Bu çok yavaş.
Haklılar. Bir kişi dokuz bin prim günüyle emekli olmuşsa üç bin dört bin prim günüyle emekli olandan daha fazla maaş almalı.
Oğlum on beş yapabilen yoktur.
Belki öyle olacak. S G K bununla ilgili
Ay otuz yapabilen yoktur.
İnşallah.
Bu videoda
Evvel de.
O çalışıyorlarmış.
yapacağım.
Çalışsınlar la Allah Allah. Canım Mete şimdi adam üç ay çalışmış.
üç bin altı yüz günde emekli olanla dokuz bin gün Bağkur primi ödeyip emekli
Vallahi
Hı?
olan vatandaşımız şu anda aynı maaş alıyor.
yani yanlış yani. O yanlış Metin. üç sene çalışmış.
Burada
on beş yapabilen yoktur.
Yaştan emekli olmuş.
Emeklilik sisteminde köklü değişiklik için düğmeye basıldı.
Hayır. yirmi yapabilen yoktur abi.
Sosyal Güvenlik Kurumu emekli maaşlarını yeniden düzenlemeye
Evvel de ama.
Ama ben
Vallahi duruyor evde
hazırlanıyor.
bu video çok
Yeni
evraklar.
uzun sürdü lan.
sistemde prim gün
otuz
Gün birim
sayısı temel
yapacağım lan.
sayısı duruyor benim S S K'dan aldım.
kriter olacak. Amaç az prim ödeyenle çok prim ödeyen arasındaki dengesizliği gidermek.
Da, baba gel şikayet ettim. Dilekçe bile geldi benim elime.
Bu gelecek olan düzenlemenin de
Göstermedi zaten.
yirmi.
maliyet ölçüsünde olacağını e, düşünüyorum.
Göstermekler yani gizli tutulmaz diye yazdıydım biliyor musun altına?
Çünkü az ödeyene
He.
O adam ne olduğunu anlayamadı
e, az maaş,
yirmi bir.
vallahi.
çok ödeyene çok maaş şeklinde e,
Nasıl yaptın onu?
Ya şimdi bir gün
bir yapılanma olacak.
yirmi iki.
Kütahya'ya geldim.
yirmi üç.
Hakan hastaydı, Hakan hastaydı.
Düşük emekli maaşı yirmi bin liraya yükseltildi.
İlk o diye.
Ancak bu kez de az prim
Ya amına koyayım, iki gün sigorta
yirmi dört.
ödeyenle çok prim ödeyen
göstermiş.
Lan yirmi beş
Aşağısı üç
arasındaki maaş farkı
korktum.
Ondan bir kağıdı
serseri
Lan yirmi altı.
yaptım Metin.
neden oldu.
Hı.
Sosyal güvenlik uzmanı Murat
yüz yirmi gün dolmadığı için bakınamıyorum.
yirmi yedi. yirmi sekiz.
canlı yayınla katıldı. iki bin on dokuz yılında hayata
Evet.
Hastanede.
yirmi
geçirilen en düşük emekli
Evet.
dokuz son
maaşı uygulamasının nasıl ortaya çıktığını anlattı.
Hastanede baktıramadım ben.
En düşük emekli aylığı özellikle
Sen de, de aşağıda şey gideceğim dediler.
otuz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sigortaya, sosyal sigorta var benim. O